Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şayet ben iyiyim. Şu an bir olaydan bahsedeceğim size. Bu bahsedeceğim olay şey arkadaşlar, job'la alakalı. Biliyorsunuz yeni job sisteminde job suite'inizle beraber job leveliniz artıyor devamlı. Bunlar satılmış galiba. Devamlı olarak job leveliniz artıyor arkadaşlar. Bu job levelinizin artışını nasıl sağlayacağınızı göstereceğim. Mesela bakın job levelim 40'a geldi ve 99,99'da kalmış. Bütün partim şu an job'a döndü. Bu arada onu da söyleyeyim. Hani önceki videolarda bahsetmiş olduğum Hunter'e dönme olayımız var ya. Bu videoda bütün partimiz Hunter'a döndü. Dün akşam itibariyle hepsini Hunter'a döndürdük. Şu an itibariyle hepimiz Hunter'lıkla kasıyoruz. Devam ediyoruz bu şekilde kasmaya. Böyle de devam edecek muhtemelen. Onu da söyleyeyim. Yani Hunter'lıkla kasmaya devam edeceğiz. Bu şekilde yürüyecek diye düşünüyoruz. Çünkü Hunter levelimizi kastıracağız. Aynı zamanda Bluestone stoklayacağız. Bunu yapacağız birazdan, ayarlayacağım. Daha kervana çıkmadım. Bir tık dolması lazım zaten şeyimin. İlk kervanıma çıkmış olacağım ona göre. Arkadaşlar olayı size şöyle aktarayım. Yeni job sisteminde job 40 levelde, 70 levelde, bir de yanlış bilmiyorsam 100 levelde takılıyor. XP 99.99'a geliyor. Ondan sonra sizin bunu promote yapmanız gerekiyor. Bakın 40 leveldeyken promote yaparsanız sizden şöyle göstereyim, 1M para istemesi lazım. Başka bir şey istemiyor. Aynen 1M para istedi. Bakın promote oldu. Rank 1'sin dedi. Devam et dedi. Hemen kardeşim bir tane mob kestiğimde bu 41 levele yükselecek. Bunu 70 levelde yaptığınız zaman sizden yanlış hatırlamıyorsam 10 tane low shining, bunun yanına da 10 M para istiyor. 100 levelde yaptığınızda da ya 50 ya 100 tane medium istiyor. Medium shining ve bunun yanında da gene biraz da paranızı alıyor. Bunu da söylemiş olayım. 50 M kadar bir para alıyordu yanlış bilmiyorsam 100 levelde. Bunu görmüş olun. Aslında kısa video çekmek istemiyoruz. Biliyoruz sizden gelen tepkileri, kısa videolar şey olduğu için. Hakkınızı helal edin. Bu bir tık böyle job'la alakalı tanıtım videosu gibi düşünebilirsiniz. Ha bunun dışında Rusro'da oynayan var mı bilmiyorum içinizde. Kendimize Nova silah almayı düşünüyoruz. Fikriniz nedir? Alak mı almayak mı? Mesela bir tane Lex düştü dün. Dünden önceki gün düşmüş hatta. Bir tane Lex'imiz düştü buna. Yani Garment düştü, onu Armor'a çevirir takarız. Mesela bak Spear. Artı 5 Spear'ı 200 M'den satıyor. Hemen yazalım Valencia'ya. Valeriancia'ya neyse.
200 M'den artı 5 Spear'ı satıyor. 99 leveliz zaten. 100-101 olacağız. Ona göre ayar vereceğiz. Alırız almayız bilmiyorum. Shining'lere geçmeye başladık mı Shining de satmaya başlarız. Bayağı satarız gibime geliyor. Onları ayarlayacağım. Onun dışında koşul varmış arkadaşlar. Şeyle alakalı, kervanlarla alakalı. Onu da ayarlarsak onu da vurur geçeriz gibi. Bu ne lan? Portrait of Woman. Bunu ben ilk defa gördüm. 90'lık herhalde bu. Bak 120 M'miş bize düşen malın fiyatı. Tam bundan düştü zaten bize. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ekstrem bir şey var mı ona bakacağım arkadaşlar. Yani. 200 M'den Nova Spear var. Bize iki tane Staff, iki tane Spear, bir tane Warlock Root lazım. Tabi hepsini Nova'ya çeviririz zaman geçtikçe. 300 M'den koymuş. Gerek var mı? Yok. 200 M'den alınabilir gibi duruyor bana. Bakayım şöyle. 188'den koymuş. 12M fark var. 12M'i de şeye saysan olur yani. Neye sayalım? Aradaki Shining şey Lucky Powder'a. Artı 5'in Lucky Powder'ına saysan tutar gibi geliyor. Bakalım bir Lucky Powder fiyatı kaç? 12M artı 5 geçirebiliyoruz mu? O önemli. Bir saniye arkadaşlar. Hoppa. Tanesi 85. Şöyle 50 100 tane alsan 8M. O da 96M'e tekabül eder. Elixir de zaten çıkıyor. Bence daha mantıklı gibi 88 almak. 188'den bir tane, 200'den bir tane almak. Alıp depoya koymak. Spear'ları çeviririz hızlıdan. Oradan yürürüz. Ne diyorsunuz? Ya olmadı bir tane deneyeyim ya. Alayım bir tanesini. Şu an mal varlığımız bu arkadaşlar. Etkinlikten kalanlar falanlar fıstıklar. Onun dışında bunları kullanmıyoruz şimdilik. Holy Water falan fıstık dönersek yaparız dedik. Burada ne demiş? Nova Elixir. Hemen bir gold'umuza bakalım şeydeki. Aa, bununla job'la bakamıyoruz arkadaşlar gold'a. O yüzden şey yapamıyoruz. Bunu çıkarıp 2 dakika bakayım mı şuradakilere de? Gerek yok neyse. Sonraki videolarda hem onları ayarlarız hem diğerlerini gösteririz. 11 legre 800-900 M demiş buna ya, çok pahalı. Acaba Spear'ı kırınca çıkıyor mu? Aa, bir dakika. Staff 900 M'den koymuşlar. Artı 7'ymiş. 250 M'den Dagger koymuş. Buna giremiyorum zaten. Piyasaya bakarız. Ay nasıl esnedim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu video bu kadar olmuş olsun. Buradaki maksat Abandon'u şeyi göster, Promate'i göstermekti. Tabi daha devamı gelecek. Job çekeceğiz, kervan çekeceğiz. Eğer koşulu öğrenirsek koşulu çekeceğiz. Çok işimiz var. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.